Evet değerli takipçilerimiz, gördüğünüz bu alan Cide Devlet Hastanesi'ne giden yolun ana yola olan paralel noktası. Şu aşağıki noktadan bu viraja gelen noktaya kadar olan kısımda ışıklandırma var ama ışıklandırmalar yolun iç kısmında kaldığından gece burada yürüyerek hastaneye gelmek isteyen vatandaşların burada aslında tehlikeli bir yürüyüşüne sahne oluyor. Çünkü e, aşırı derecede karanlık olduğu için gelen araçlar aslında yürüyen insanları fark edemeyebiliyor. Bununla ilgili e, ufak tefek sıkıntılar olmuştu. Biz e, muhtarlıkla yaptığımız görüşmede e, kendilerinin bu konuyla ilgili dilekçe verdiklerini, e, dilekçeye cevaben de e, burada yerleşim alanının olmadığı, bundan dolayı e, ışıklandırma olayıyla ilgili red cevabı geldiğini öğrendik. Şimdi buradan soruyoruz yetkililere. E, şöyle gösterebilirsek buradaki yerleşim alanı e, ve şu an aşağıki yol noktasında e, olan yerleşim alanlarını e, acaba görmediler mi? Farz-ı misal diyelim hiç yerleşim alanının olmadığını kabul edelim ama burada bir hastane yolu olduğunu ve bu hastane yolu buradayken insanların, herkesin aracının olmadığı ve gece yürüyerek bu hastaneye gelmek istediklerinde başlarına bir olay geldiğinde şunu mu diyeceğiz? Kusura bakmayın, orada yerleşim alanı yoktu, biz onun için ışıklandıramadık deyip insanların canının yanmasına sizce bir cevap olabilecek mi bu? Biz buradan yetkililere sesleniyoruz. Şu gördüğünüz alandan bu kısma kadar olan kısma en fazla üç tane direk ışıklandırma yapılmış olsa, şu geldiğimiz şu noktaya e, bir tane ayna konsa, yani gelen aracın, yukarıdan gelen aracın gözükmesini sağlasa ve bu yolu takip ettiğinizde e, yaklaşık bir elli altmış metre sonra keskin bir viraj var ve ondan sonra bir yirmi metre sonra bir keskin viraj daha var. Oralara da ayna konsa ve ışıklandırılsa aslında bu sorun ortadan kalkacak. Aslında çok maliyeti olan, çok da külfeti olan bir şey değil. Burada insanların sadece sağlığını düşünüyoruz. Burada insanların can güvenliğini düşünüyoruz. Bu kadar zor olmamalı diye düşünüyoruz. Yetkililer kesinlikle bunu aslında önlem alacaktır. Biz bunu e, yürekten inanıyoruz. Sadece diyoruz ki birinin canı yanmadan, birilerinin canı yanmadan lütfen buradaki sıkıntıyı giderelim. Çünkü muhtarlık elinden geleni yapmış, dilekçesini vermiş, başvurularını yapmış ama muhtarın da elindeki imkan ve olanak bu kadar. E, Cide Belediyesi e, elindeki yetkiyi değerlendirerek e, zaten mevcut e, sistemde e, eksikleri gidermeye çalışıyor ama burada bahsettiğimiz konu e, belediye ve muhtarlığı aşan bir konu. Karayolları burada birinci derecede sorumlu. Çünkü burada Allah göstermesin birinin başına bir şey geldiğinde ilk dava açılacak yer karayolları oluyor. Çünkü karayoluna Görüyorsunuz şu aşağıdan gelen noktada, yani vatandaşın yürüyebileceği, can güvenliğinin olduğu hiçbir alan yok. Tamamıyla e, şu çizginin bu tarafından e, can güvenliği olmadan karanlıkta, zifiri karanlıkta hastaneye ulaşmaya çalışıyor. Buradan sizlere ricamız, lütfen bu sesimizi duyun. Buradaki eksikleri giderelim. Bir can yanmadan, birilerinin başına bir şey gelmeden buradaki problemleri bitirelim. Takdirinize sunuyoruz.